Merhaba arkadaşlar, çözünürlük dengesi ile şeker sorularımıza devam ediyoruz. Evet, hemen başlıyorum. Evet, ilk sorumuzda diyor ki, yukarıda çözünme denklemleri verilen maddelerden hangilerinin sudaki çözünürlüğü küp kök K Ç Ç bölü dört bağıntısı ile hesaplanır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz çözünürlüğe, çözünürlüğe S dersek, bakın buraya S dersek, o zaman P B artı iki iyonundan da S molar kadar ve I eksi iyonundan da iki S molar kadar oluşur mu? O zaman bu durumda götürüp bu değerlerimizi K Ç Ç bağıntısında yerine yazarsak ne yapıyoruz? P B iyonları derişimi S çarpı I iyonları derişiminin iki S'nin karesi diye yazıyor muyuz? Buradan ne çıkar? dört S küp çıkar mı? Peki S'yi tek başına bırakırsak o zaman ne olur? K Ç Ç, bakın devam ediyorum buradan işlemime. K Ç Ç bölü dört eşittir S küp olur. Her iki tarafını ne yapıyorum? Küp köküne alıyorum. Küp köküne aldığımızda buradan küple küp kök birbirini götürdü ve buradan çözünürlük değerimiz soruda verilen şu ifadeye eşit oldu gördüğünüz gibi. O zaman bu durumda birincininki bu şekilde hesaplanır. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu eşitliğin bu şekilde olmasının sebebi şuradaki iyonların katsayısıyla alakalı. bire iki katsayısı olduğu için biz bu sonuca ulaşabildik. Aslında aradığımız sonuçlar ne olmalı? bire iki oranında iyon veren değil mi tuzlar olmalı? Bakıyorum ikinci tuzumuza bire bir oranında olmuş. O zaman bu değildir diyorum. Üçüncü tuzumuza bakıyoruz ikiye bir. Bakın artı ya da eksi iyonun kim olduğunun bire iki oranında olduğunun bir önemi yok. Önemli olan katsayıların bire iki oranında olması ki burada da öyle. O zaman cevabımız ne olacak? bir ve üç olmuş olacak diyoruz. Evet, diğer sorumuz. X tuzunun T santigrat derecede doygun çözeltisinin derişimi iki çarpı on üzeri eksi dört molardır. Çözeltinin iki litresinde bir virgül iki çarpı on üzeri eksi üç mol iyon bulunduğuna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi çözeltimizin doygun halinin derişimi arkadaşlar bu kadarken iki litresinde bir virgül iki çarpı on üzeri eksi üç mol iyon bulunuyormuş. Şimdi tuzumuz artı ve eksi yüklü iyonlardan oluşur mu? Değil mi? Peki o zaman bu molden iyon derişimini bulmaya çalışırsak, molarite eşittir N bölü V formülünde götürüp yerine yazarsak bir virgül iki çarpı on üzeri eksi üç bölü ikiden buradan kaç olur arkadaşlar? altı çarpı değil mi? on iki bölü iki dersek altı çarpı on üzeri eksi dört molar buluruz toplam iyon derişimimizi.
Peki bizim çözeltimizin derişimi iki çarpı on üzeri eksi dört molarsa o zaman altı çarpı on üzeri eksi dört molar bunun kaç katı? üç katı. Ha, demek ki diyoruz ki arkadaşlar bu tuz çözeltiye ne yapmış arkadaşlar? üç iyon vermiş. üç iyon. Bu üç iyonumuzu bire iki şeklinde değil mi verebilir ancak? Başka ne türlü olabilir? Olamaz değil mi? O zaman ne olabilir? Formülü C A I iki şeklinde olabilir o zaman değil mi? Evet, bire iki iyon verecek şekliyle formülümüz bu olabilir diyoruz. Çözünürlük nedir arkadaşlar? Doygun çözeltinin derişimidir. E, doygun çözeltimizin derişimini zaten bize iki çarpı on üzeri eksi dört molar olarak vermiş mi? Vermiş. O zaman yanlış. K Ç Ç değerini bulmak için bakın X tuzumuz suda iyonlaştığı zaman suda ne yapacak dedik arkadaşlar? Mesela formülümüz C A I iki olabilir dedik değil mi? O zaman bir kalsiyum iyonu ile iki iyot iyonu verecek değil mi? Çözünürlüğümüz iki çarpı on üzeri eksi dört molarken bu iyonların derişimi ne olacak? iki çarpı on üzeri eksi dörde dört çarpı on üzeri eksi dört olacak. bire iki oranında oluşacağı için. Bakın toplam iyon derişimimiz de ne oldu buradan? altı çarpı on üzeri eksi dört molar olmuş oldu. Hemen götürüyorum K Ç Ç'de yerine yazıyorum. Kalsiyum iyonları derişimimiz iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı iyot iyonları derişimimizin nesi diyoruz? Karesi diyoruz. Buradan işlem yaparsak dördün karesi on altı, on altı çarpı iki otuz iki yaptı. on üzeri eksi dört, on üzeri eksi sekiz, on üzeri eksi on iki yaptı. E buradan bunu da bu şekilde yazabilir miyiz arkadaşlar? üç virgül iki çarpı on üzeri eksi on bir olarak yazabilir miyiz? Yazabiliriz. O zaman ikinci öncülümüz de doğrudur diyoruz. Evet, diğer bir sorumuza bakalım. X M Y N tuzunun on litre sulu doygun çözeltisi hazırlanırken oluşan iyonların mol sayılarının zamanla değişimi grafikte gösterilmiştir. Buna göre X M Y N tuzunun formülü ve bu sıcaklıktaki K Ç Ç değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın bize grafikte verilen değer ne değeri? Mol sayısı değeri. Dikkat edelim, molarite değil. Peki bir tuzun arkadaşlar iyonlarının molü onların sayılarıyla orantılı mıdır katsayılarıyla? Yani aslında X iyonundan arkadaşlar bir katsayısında bulunurken Y iyonunda kaç katsayısında bulunacak? üç katsayısında bulunacak. Bakın iyonlaşma denklemimizi şu şekilde yazabilir miyiz? bir X iyonuna karşılık üç Y iyonu oluşur diye tuzun değil mi? Denklemini bu şekilde yazabiliriz. Ha, peki aslında arkadaşlar bu iyonların sayısı formüldeki bu iyonların şu alt tarafında gösterilen sayılar mıdır? X'ten bir varken Y'den kaç varmış? üç varmış ki iyonlaştığında ne oluşmuş? Bu durum oluşmuş. Katsayılı ölçüsünde bu şekilde mol değerlerine sahip olmuş diye düşünür müyüz? O zaman bu durumda formülümüz ne olacak? X Y üç olmuş olacak değil mi? Evet, formülümüz X Y üç olur.
K Ç Ç değerini bulalım. Şimdi bize verilen bu değerler ne? Mol değerleri. Ha, molarite mi lazım bize? Peki denge demek iyonların derişiminin artık sabitlendiği değerler demek midir? Yani şu değerler aslında bizim denge mollerimiz. Denge mollerimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hacme bölüyoruz ki neyi bulalım? Molariteyi bulalım. O zaman X iyonu on üzeri eksi dört bölü ondan ne yapar? on üzeri eksi beş molar yapar. Y iyonumuz da arkadaşlar şuradan on üzeri eksi dört bölü on dedik. Buradan da arkadaşlar üç çarpı on üzeri eksi dört bölü on dediğimizde üç çarpı on üzeri eksi beş molar da Y iyonunun derişimini bulmuş oluruz denge anı için. O zaman denge anı değerlerini götürüp K bağıntısında K Ç Ç'de yerine yazıyoruz. X iyonları derişimi on üzeri eksi beş çarpı üç çarpı on üzeri eksi beşin nesi diyeceğim arkadaşlar? Küpü diyeceğim. Evet, üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi oldu. yirmi yedi çarpı on üzeri eksi on beş, on üzeri eksi yirmi olur. Arkadaşlar bunu da iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi on dokuz olarak yazarız ki cevabımız ne oldu bu durumda? E oldu. Evet, diğer sorumuza bakalım. X Y iki tuzunun on litre doygun çözeltisinde sabit sıcaklıkta iki litre su buharlaştırıldığında iki çarpı on üzeri eksi dört mol X Y iki tuzu çöküyor. Buna göre aynı sıcaklıkta X Y iki tuzunun K Ç Ç değeri kaçtır denilmiş arkadaşlar. Şimdi tuzumuz on litre doygun çözeltimize sahipmiş değil mi? on litre doygun çözelti var. Ha, iki litre su buharlaştığında iki çarpı on üzeri eksi dört mol tuz çöküyorsa bu ne demektir arkadaşlar? iki litre su da bu kadar mol çözünebiliyormuş demek ki. Çünkü başlangıçtaki çözeltimiz neydi? Doygundu. Bakın dikkat edin. O zaman biz ne kadar litrede ne kadar mol çözülmüş olduğunu biliyorsak buradan doymuş olan çözeltinin derişimini bulabilir miyiz? Molarite eşittir M bölü V'de götürüp yerine yazarsak <clears throat> iki çarpı on üzeri eksi dört mol bölü ikiden on üzeri eksi dört molar bizim neyimizdir? Doygun çözeltimizin derişimidir arkadaşlar. Çöz, tuzumuz ne? X Y iki tuzuymuş. O zaman bunun dengesini yazarsak x artı iki, iki y eksi iyonu şeklinde yazar mıyız? Bunun çözünürlüğü yani doygun çözeltisinin derişimi on üzeri eksi dört molar ise X iyonlarımız on üzeri eksi dört molar, Y iyonlarımız on üzeri iki çarpı on üzeri eksi dört molar olur mu? Değil mi? O zaman buradan ne yapabiliriz? K Ç Ç'yi hesaplayabiliriz. O zaman on üzeri eksi dört X iyonları çarpımı çarpı derişimi iki çarpı on üzeri eksi dört Y'nin derişiminin karesi demeyi unutmuyoruz. Buradan dört çarpı on üzeri eksi iki olarak buluruz K Ç Ç değerimizi.
Evet, devam ediyorum. A G iki S O dört katısının iyonlaşma denklemini yazmış. Katısıyla dengededir. Delta H büyüktür sıfır. Yani çözünmesi nedir? Endotermiktir. Endotermikse o zaman egzo, e, ısının yeri ne taraftadır arkadaşlar? Girenler tarafındadır. Demiş ki A G iki S O dördün çözünürlüğünü arttırmak için aynı sıcaklıkta işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi bakın, çözünürlüğün artabilmesi için katının ne tarafa doğru çözülmesi söz konusu? Ürünlere doğru, değil mi? Yani bizim dengeyi ürünlere doğru kaydırmamızdan, değil mi bahsediyor aslında? Şimdi kaba Na iki S O dört eklersek Na iki S O dörtten dolayı ortama ne sağlanır? S O dört iyonu sağlanır mı? Bu S O dört iyonlarının derişimi artarsa denge bunu azaltmak için ne tarafı kayar arkadaşlar? Girenlere doğru kayar. O zaman çözünürlük artmaktan ziyade ne olmuş olur? Azalmış olur diyoruz. Yanlış. Kaba NaCl katısı eklemek. Soruda parantez içerisinde A G C L'nin suda çözünürlüğü ihmal ediliyor. Ne demek bu? A G C L çökmek isteyen bir tuzdur, çözülmek isteyen değil. O zaman ben kaba NaCl eklediğimde NaCl'den gelen şu Cl iyonu buradaki A G iyonlarıyla bir araya gelecek. A G ve Cl bir araya gelip A G C L katısını oluşturmak isteyecek. Yani aslında biz buradaki A G'leri ne yapıyoruz? Çekip alıyoruz demek istiyoruz, değil mi? O zaman A G iyonları derişimi ne olacak? Azalacak. Denge bunu arttırmak için ne tarafa kayacak? Ürünlere doğru kayacak. E bizim istediğimiz de ürünlere kaymasıydı. Çözünürlük ne yapacak? Artmış olacak diyeceğiz. Evet, bir miktar su buharlaştırmak. Şimdi arkadaşlar su eklemek, su buharlaştırmak ne yapar arkadaşlar? Bu dengenin arkadaşlar tek yönlü denge bağıntısı yazıldığı için biz su buharlaştırdığımız zaman bir miktar katı ne olacak? Çökecek. Ama belirli bir, bakın sıcaklık aynı iken deniyor, öyle değil mi? Sıcaklık aynı iken ne olacak? K Ç Ç değerimiz değişmeyecek. K Ç Ç değerimiz değişmeyecekse bu iyonların derişimi de ne olmayacak? Değişmeyecek. O zaman iyonların derişiminin değişmemesi ne olur? Çözünürlüğün de değişmemesi anlamına gelir. Yani bizim buharlaştırdığımız su oranında ne yapacak? Bir miktar katımız çökecek. Yani belirli bir miktar suda çözünen maksimum katı miktarında bir değişiklik olmayacak. Dikkat edelim arkadaşlar. Evet. O zaman bu durumda nedir diyoruz? Yalnız iki çözünürlük değerini arttırabilir. Evet, yukarıda verilen sistemde sabit sıcaklıkta bir miktar su ekleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakın arkadaşlar, yine sabit sıcaklıkta su ekleme, su buharlaştırma yapıyorsak çözünürlük değerimiz sabittir, değişmez. Unutmayın bunu. Çözünürlük değerimiz sabittir, K Ç Ç değerimiz sabittir. Çünkü K sabiti sadece ne ile değişirdi? Sıcaklıkla değişirdi, değil mi? O zaman A G C L katısının çözünürlük çarpımı, yani K Ç Ç demek istiyor burada. K Ç Ç değerimiz değişmez, doğru.
Çözünürlük değerimizde ne olur? Değişmez. Çünkü çözünürlük değerimiz değişseydi K Ç Ç de değişirdi. Çünkü K Ç Ç nedir? Çözünürlükler çarpımı denge sabiti değil mi? Çözünürlükler değişirse bunların çarpımı olan K Ç Ç de değişir. O zaman bu durumda A G C L katısının çözünürlüğü artar demiş, yanlış. A G ve C L iyon derişimi artar mı? Arkadaşlar e, derişim ne olacak dedik? Değişmeyecek dedik değil mi? Derişim artarsa bunların çarpımı olan K Ç Ç de ne olur? Artar o zaman. E, artmayacak değil mi? Değişmez. O zaman cevabımız ne olur? Yalnız bir olur. Peki diyeceksiniz ki e, su eklediğimizde derişimler azalır. Şimdi şu dengeye göre düşündüğümüz zaman A G ve C L iyonları sudaydı değil mi? Su eklediğimizde ne olacak arkadaşlar? Bu iyonların derişimi ikisi de azalacak suda olduklarından dolayı. E, elimizde katısıyla dengede bir tuzumuz var ya, o yüzden ne olacak? Bir miktar daha katı bu iyonların derişimini tekrar eski haline getirmek için yeniden çözünecek değil mi? O yüzden A G ve C L iyonlarının derişimi ne olmaz? Değişmez diyoruz arkadaşlar. Evet. M G O H ikinin suda çözünmesi verilmiş bize. Buna göre çözeltiye işlemlerinden hangileri yapılırsa denge ürünler yönüne kayar. Evet, dengenin kayış yönünü sormuş bize. Asit eklemek. Şimdi asit eklediğimiz zaman asitten ne gelir ortama? H artı iyonu gelir. Peki H artı iyonlarının O H iyonlarıyla nötrleşebilme gibi bir durumu söz konusu mu? Yani ne yapacak H artı iyonları buradaki O H iyonlarının derişimini alıp tepkimeye gireceği için azaltmış olacak. O zaman denge bu O H iyonlarının derişimini tekrar arttırmak için ne olacak? Ürünlere doğru kayacak mı? Evet. Sıcaklığı arttırmak. Bakın ısı nerede? Girenlerde. E ben sıcaklığı arttırırsam, ısı artarsa denge bunu azaltmak için ne tarafı doğru kayacak yine? Ürünlere doğru kayacak değil mi? Su eklediğimiz zaman, su eklediğimiz zaman şu suda diye ifade edilen iyonların derişimi ne olacak arkadaşlar? Azalacak. O zaman derişimler azalırsa denge bunların derişimlerini arttırmak için tekrar ne yapacak? Ürünlere doğru kayacak mı? Evet, her üçüyle de ne olmuş oldu arkadaşlar? Denge ürünler yönüne kaymış oldu. Evet, kalsiyum hidroksit çözeltisine aynı sıcaklıkta çökelme başlayana kadar sodyum hidroksit katısı ekleniyor. Buna göre yargılarından kaç tanesi doğru olur? Bakın çökelme başlayana kadar. Ha, ne çökelecek arkadaşlar? Demek ki kalsiyum hidroksit, değil mi? Kalsiyum hidroksit. Demek ki az çözünen bir tuzmuş, değil mi? Kalsiyum ve O H iyonlarının, değil mi, sulu ortamda bulunduğu sırada ben ortama ne ekliyorum? N A O H ekliyorum. N A O H eklersem o zaman O H iyonları derişimi ne olacak? Artacak. Denge bunu azaltmak için ne yapacak? Girenlere doğru kayacak mı? Girenlere doğru kayarken katı oluşacak, işte çökelmeye başlayacak derken bunu kastediyorum. O zaman denge bu tarafı doğru kayarsa kalsiyum iyonları derişiminin ne olması lazım? Denge bu tarafa kaydığı için azalması lazım. Doğru.
Kalsiyum hidroksitin çözünürlüğü artar demiş arkadaşlar. Bir kere katı oluşumuna doğru değil mi? Aynı sıcaklıkta çözünürlük değerimiz ne olmaz? Burada arkadaşlar artmaz değil mi? Katı oluşumuna doğru gidiyorsak çözünürlüğümüzün azalması anlamına gelir. Hem ne diyoruz? Ortak iyonlar çözünürlüğü ne yapardı? Azaltırdı. O H iyonları derişimi ne olur? Biz ortama O H eklediğimiz için O H iyonları derişimi ne olacak arkadaşlar? Artmış olacak değil mi? Ne diyorduk? Bir maddeden eklemişsek denge onu azaltmaya çalışsa da sonuç olarak onun derişimi ne olur? Artmış olur diyorduk. K Ç Ç değerimiz sıcaklık aynı olduğuna göre e, sıcaklıkla sadece değişiyordu. K Ç Ç değerimiz değişmez. Sodyum iyonu derişimi ne olur arkadaşlar? E, sodyum iyonları ortamda yoktu değil mi? Çözeltiye sodyum hidroksit katısı ekliyoruz, öyle değil mi? E, o zaman sodyum hidroksit iyonları derişimi başlangıçta bu çözeltide neydi? Yoktu değil mi? Katı. Evet, sodyum hidroksit katısı eklediğimizde o zaman bu çözeltideki sodyum iyonları derişimi ne olacak? Artmış olacak değil mi? Evet, o zaman üç tane doğrumuz olur diyoruz. Evet, cevap anahtarı yanlış verildi herhalde. Evet, şekildeki kapta denklemine göre katısı ile dengede olan X iki Y tuzunun doygun çözeltisi vardır. Sabit sıcaklıkta kaba bir miktar su eklenirse çizilen grafiklerden hangileri doğru olur? Evet, yine dikkat edin arkadaşlar, sabit sıcaklık demiş değil mi? Sabit sıcaklıktaysak K Ç Ç değerimiz ne olacak? Değişmeyecek. O zaman bu grafiğimiz nedir? Yanlıştır değil mi? Şöyle çizilmesi gerekiyordu. Dümdüz değil mi? Pardon. Evet, dümdüz çizilmesi gerekiyordu. Evet, çözünürlük değerimiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Su ekliyoruz değil mi? Su eklediğimizde şu X ve Y iyonları derişimi ne olacak? Azalacak. Denge bunların derişimini tekrar arttırmak için ne olacak arkadaşlar? Ürünlere doğru kayacak mı? Heh. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman ürünlere doğru kayıyorsa biraz daha katı çözünecek ve böylece çözünürlük artacak gibi düşünüyorsunuz ama değil arkadaşlar. Şimdi çözünürlük nedir? Bu tuzun çözünen maksimum derişimidir. Eklediğiniz suyla orantılı bir şekilde biraz daha katı çözünecek. Dolayısıyla bu maddenin, bu tuzun çözünürlük molaritesi, doygun çözeltisinin derişimi değişmeyecek. O yüzden değişmediğinden dolayı çözünürlük değerimiz de ne olur? Değişmez diyoruz. X iyonları derişimi bakın arkadaşlar. E zaten bu ortamda bir miktar X iyonu yok muydu? Vardı değil mi? Su eklediğimizde ne oldu? X iyonları derişimi azaldı. Ama tekrar denge onu ne yaptı? Eski haline geri getirdi. Tekrar o e, derişim, azalan derişimi dengelemek için, eski haline getirmek için bir miktar daha katı çözünmüş oldu. Yani X iyonlarımızın bir kere başlangıç derişimi neydi? Sıfır değildi. O yüzden yanlış. Ne olur arkadaşlar bunun grafiğini çizersek bakın X iyonlarının derişimi nasıl değişir? Başlangıçta belli bir miktar derişim vardı. Dengeydi bakın, dengeydi. Sonra ne yaptık? Su ekledik. Su eklediğimiz için X iyonları derişimi ne oldu? Azaldı. Sonra denge tekrar bunu ne yapmak zorunda? Eski haline getirmek zorunda. Neden?
Çünkü iyonların derişimleri çarpımı bize neyi verir? K Ç Ç'yi verir. E, K Ç Ç'nin değişmemesi için bu iyonların derişiminin de o zaman ne olmaması gerekiyor? Değişmemesi gerekiyor değil mi? Ama mesela sadece X sadece Y'ye e, ait bir e, durum e, etkide bulunsaydık arkadaşlar, o zaman birinin derişimi artarken diğerininki azalıp ne olur, ne olurdu? Bu şekilde birbirlerini dengeleyip çarpımları olan K Ç Ç'yi yine değiştirmezlerdi. Ama burada X ve Y iyonlarının ikisine birden aynı etki yapıldığı için ortama su eklenerek, o yüzden ikisinin birden derişimi azalacak ve tekrar ikisinin birden derişimi e, artarak eski haline gelmek zorunda ki çarpımları olan K Ç Ç değerimiz değişmemiş olsun arkadaşlar. Evet, burası önemli bir nokta. Aynı değere gelirler bakın. Yani X iyonu derişimi, Y iyonu derişimi ne olmaz su eklediğimizde dengeye geldiğinde değişmez. Evet, cevabımız yalnız iki olur. Evet, aşağıdaki şekilde katısı ile dengede bulunan X Y tuzunun sulu çözeltisi vardır. Bize K Ç Ç değerini vermiş. Kaba sabit sıcaklıkta iki litre su ilave edilirse çözelti ile ilgili hangileri doğru olur? Şimdi biz K Ç Ç'sini biliyorsak arkadaşlar buradan neyini bulabiliriz? Çözünürlüğünü bulabiliriz değil mi? Çözünürlüğüne S molar kadar olsun. S, S olursa S çarpı S, S kareden ne olur arkadaşlar buradan S değerimiz, çözünürlük değerimiz on üzeri eksi iki molar olur. Yani doygun çözeltimizin derişimi nedir? on üzeri eksi iki molardır. Peki ben dibinde sıfır sıfır bir mol X Y katısı varmış değil mi? iki litre su ilave ediyormuşum. Acaba bu iki litre su bu sıfır sıfır bir mol katının hepsini çözerse derişimi on üzeri eksi iki molar olur mu diye bakıyorum. Bakın arkadaşlar ne yapıyorum? Şuradaki katı için çözünürse eğer iki litre suyla N bölü V'den sıfır virgül sıfır bir bölü iki dersek bir bölü ikiden ne yapar? sıfır virgül beş yapar arkadaşlar. O da beş çarpı on üzeri eksi üç molar yapar mı? Bakın doygun çözeltimizin derişimi en fazla ne kadar olabiliyor? on üzeri eksi iki molar olabiliyor. Ama ben buradaki katıyı çözecek kadar su eklememişim demek ki. Bakın derişim ne olmuş? on üzeri eksi iki molardan daha küçük olmuş. Yani çok fazla su eklemişim ben. O zaman çok fazla su eklersem buradaki katıyı çözerim ve çözdükten sonra fazla su olmuş olduğu için ne olmuş olur buradaki derişim? Şu doygun çözeltinin derişiminden daha az olmuş olur. Yani derişim ne olacak arkadaşlar bu durumda? Azalacak. Molar derişimi değişmez demiş, yanlış. E ne oldu? Derişimimiz azaldı. Doygun çözelti değil mi? Derişiminin altında bir derişim oluşacağı için o zaman çözeltimiz ne olur diyoruz? Doymamış olur.
K Ç Ç değerimiz arkadaşlar nedir? Sabit bir değerdir. Sıcaklıkla değişen bir değerdir. Yani bu çözeltimiz dengeye geldiğindeki iyonların çarpımı hala on üzeri eksi dörde eşit olur. Tamam, şu an dengeye gelmiş olmayacak bu çözelti. Çünkü doymamış olacak. Ama K Ç Ç değerimiz değişmez. Ona dikkat edelim. Dolayısıyla yalnız iki doğru olmuş olur diyoruz. Arkadaşlar güzel bir soru bence, güzel bir yorum sorusu. Evet, iyice öğrenmek lazım. Evet, X Y üç tuzunun sulu çözeltisi şekildeki gibi katısı ile dengededir. Sıcaklık sabit tutularak çözeltiye katının tamamını çözecek kadar su ekleniyor. Bakın, katının hepsini çözecek kadar su ekliyoruz. Fazla su değil. Yargılarından hangileri doğru olur? X Y üçün çözünürlük çarpımı ne olmaz? Değişmez. K Ç Ç değişmez arkadaşlar. Sıcaklık sabit, K Ç Ç sabit bir değerdir o zaman. X artı üç iyon derişimi artar demiş. Yanlış. İyon derişimleri ne olmaz? Değişmez. Bakın şuradaki katıyı çözecek kadar su ekliyorum. O zaman ne olur? Denge durumu değişmez. Eğer daha fazla su eklemiş olsaydık o zaman ne olacaktı? Derişim azalmış olacaktı. Ama burada X ve Y iyonlarının derişimi ikisi de ne olmayacak? Değişmeyecek. Evet. X Y üçün çözünürlüğü değişmez demiş. Evet doğru. Çözünürlük nedir? Belirli bir miktar çözücüde ya da çözeltide, burada suda diye düşünelim. Belirli bir miktar suda çözünen maksimum miktar. E, sıcaklık değişmiyor. O zaman çözünen maksimum miktarda ne olmaz? Değişmez. Evet, yalnız üç doğru olmuş olur. Kalsiyum karbonat tuzunun T santigrat derecedeki K Ç Ç değeri on altı çarpı on üzeri eksi sekizdir. Buna göre saf sudaki çözünürlüğü dört çarpı on üzeri eksi dörttür. Kalsiyum karbonat tek başına suda çözündüğü zaman kalsiyum karbonatın çözünme denklemini yazalım arkadaşlar. Tek başına suda çözündüğünde diyelim ki S molar kadar doygun çözelti derişimi oluştursun. S molar S molar iyon oluşturur mu? K Ç Ç'de götürüp S çarpı S diyorum. S kare eşittir on altı çarpı on üzeri eksi sekizden S eşittir ne olur bu durumda? dört çarpı on üzeri eksi dört molar olur. Yani saf suda çözünen kısım dört çarpı on üzeri eksi dört molardır, doğru. sıfır virgül bir molar kalsiyum karbon, sodyum karbonat içerisindeki çözünürlüğü ne olur acaba? Şimdi kalsiyum karbonat suda tek başına olduğunda bu şekilde çözündü. Ama kalsiyum karbonat katısının bulunduğu ortamda sodyum karbonat da olursa ne demektir bu? Sodyum karbonattan gelen karbonat iyonları bu dengeye etki edecek. Yani sıfır virgül bir molar karbonat iyonu değil mi? Bu çözeltiden dolayı ortamda bulunacak. İşte çözeltide karbonat iyonlarından varken denge ne olacak arkadaşlar? Girenlere doğru kaydığı için kalsiyum karbonattan buradaki saf suda olan S molar kadar çözünmeyecek. Daha az çözünmüş olacak. İşte o da ne kadar olsun diyelim ki X kadar olsun. O zaman X bundan, X bundan oluşturacak mı?
Dengeye geldiğimizde arkadaşlar bundan x, bundan da sıfır bir artı x kadar olacak. Peki buradaki x nedir? Saf sudaki çözünürlüğü bu kadardı. E burada daha da az çözünecek. Yani x değerimiz nedir? S değerinden daha küçük bir değerdir. O zaman toplama işleminde bu x değerini ne yapıyoruz? İhmal ederek işlem yapıyoruz. K Ç Ç değerimiz değişmez. X çarpı sıfır bir diyorum eşittir on altı çarpı on üzeri eksi sekizden. X eşittir buradan on altı çarpı on üzeri eksi yedi çıkar. O zaman bu ifade nedir? dört çarpı on üzeri eksi sekiz ifadesi yanlıştır. sıfır bir molar sodyum karbonattaki çözünürlüğü saf sudaki çözünürlüğünden daha azdır dedik değil mi? Çünkü ortak iyon var. Ortak iyon çözünürlüğü ne yapardı? Azaltırdı. O zaman doğrudur diyorum. Cevabım bir ve üç oldu. Evet, doygun Na iki S çözeltisi üzerine katı Na iki S ilave ediliyor. Dengeye ulaşan sistemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir önceki sorudaki arkadaşlar mantığı düşüneceğiz. iki A G iyonu ve S eksi iki iyonu dengesi varken. Bunun üzerine ne eklemişiz? Na iki S eklemişiz. Na iki S'den dolayı ortama ne sağlanır? S iyonları sağlanır değil mi? S iyonlarının derişimi artar. Denge bunu azaltmak için ne olur? Girenlere doğru kayar. Girenlere doğru kayarsa o zaman bu katının çözünürlüğü bu tarafa doğruydu. Bu tarafa doğru kaydırdık. Çözünürlük değerimiz ne olur arkadaşlar? Azalır. Ortamdaki S iyonları derişimi ne olur? S eklemiş olduğumuz için artar. Denge onu azaltmaya çalışsa da sonuçta artmış olarak kalır. Katı kütlesi ne olur? E biz katı oluşturduk bakın bu yöne doğru. O zaman katı kütlemizde ne olur? Tabii ki artış olur diyoruz değil mi? Evet. Diğer sorumuza bakalım. iki yüz elli mililitre sıfır sıfır bir molar K iki S O dört çözeltisine en fazla bir çarpı on üzeri eksi on mol baryum sülfat çözebilmekteymiş, çözülmektedir. Buna göre aynı sıcaklıkta baryum sülfat için çözünürlük çarpımı K Ç Ç değerimiz nedir diye sorulmuş. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bize baryum sülfatın nesini sormuş? Baryum sülfatın çözünürlük çarpımı K Ç Ç'sini sormuş. Şimdi diyor ki arkadaşlar elimizde sıfır sıfır bir molar K iki S O dört çözeltisi var. Bunun için de bunu çözmeye çalışıyoruz. Şimdi bakın burada sülfat ortak iyonu var mı? Yani buradaki sülfat ortak iyonları baryum sülfatın çözünmesinden gelen sülfat iyonlarından ne olacak? Çok çok büyük bir değer olacak değil mi? Ortamda sülfat iyonlarından bu kadar varken iki yüz elli mililitrelik çözeltide bu baryum sülfatın çözünen kısmı ne kadar oluyormuş? on üzeri eksi on mol oluyormuş. Peki ben baryum sülfatın buradan derişimini bulabilir miyim? Yani maksimum derişim ne kadar olabiliyormuş diye. on üzeri eksi on mol çözünüyormuş. Ne kadar da sıfır virgül yirmi beş litrede değil mi?
O zaman bu durumda kaç olur? dört çarpı on üzeri eksi on molar olur değil mi? Yani baryum sülfat ortamdaki bu sülfat iyonlarından dolayı dört çarpı on üzeri eksi on molar kadar çözünecekmiş. O zaman baryumlardan da dört çarpı on üzeri eksi on molar ve sülfatlardan da dört çarpı on üzeri eksi on molar oluşturur mu? Değil mi dengeye gelmek için? Ne yaparız arkadaşlar? Baryum iyonlarını dört çarpı on üzeri eksi on alırken sülfat iyonlarını şu değer küçük bir değer olduğu için ihmal edersek sıfır sıfır bir molar alarak alırız ve K Ç Ç'de götürüp yerine yazarsak dört çarpı on üzeri eksi on çarpı sıfır sıfır bir dersek dört çarpı on üzeri eksi on iki olarak buluruz. Evet, bu kadardı arkadaşlar şeker sorularımız. Bir sonraki şeker sorularımız kimya ve elektrik konusundan olacak. Lütfen kanalımda takipte kalmaya devam edin ve beğenmeyi, videolarıma yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın.